Mısınız bu tespitlere Melik Yiğitel ve bu iki muhalefet partisi, yani şimdi tabloyu iki isim de ayrı ayrı ama benzer şekilde anlatınca arada bir sorun var.
Şu
Bunlar tek adayda uzlaşabilecekler mi?
var. Var.
Ve bir defa bu genel amaç yani mitinglerle iki lider Cumhur İttifakı'nı seçime zorlayacak.
Evet.
Bir defa bu kadar tartışma varken bu genel amacı yerine getirebilecekler mi?
Ya orası bence tartışmalı çünkü daha zaman da var. Şu anda bir arada tutan bir Erdoğan karşıtlığı. Yani onun dışında bu Millet İttifakı ortaklarını bir arada tutan hiçbir şey yok. Yani perspektif aynı değil, politika aynı değil, ideolojik düzlem aynı değil.
Şimdi bakın bir
Bir Erdoğan karşıtı motivasyon ne kadar götürebilir? Şimdi mesela Abdülkadir abinin dediğine ilave ben mesela İYİ Partili biriyle konuştum.
Ne diyorlar?
Şöyle diyor, diyor ki ya biz diyor hem diyor CHP'den bize oy geliyor Türkiye genelinde, hem de diyor AK Parti'den kaçışlar bize geliyor. Nereye gidecek diyor.
kim diyor bunu?
Nereye gidecek diyor.
İyi Partili bir yetkili.
İYİ Parti yöneticisi.
Ben de sana şunu söyleyeyim. Kimdi şehit bacısına küfreden İYİ Partili?
Lütfü Türkkan.
Lütfi Türkkan.
Lütfü Türkkan'ın bu hareketinden, ağır küfründen sonra Meral Akşener'in ona sahip çıkması, şehit bacısından, ailesinden özür dilememesi, Selahattin Demirtaş bir kahvaltı yapmak isterim eşimle giderek demişti.
Lütfü Türkkan.
O da evet gelir ama kahvaltıdan sonra kapıyı kapatırım gene hasım oluruz demişti Akşener.
Evet.
Onun da kahvaltı yapmayı bile düşünebilen Akşener'in milliyetçi tabandan eski aldığı desteği alabilmesi ve CHP'den giden ödünç Atatürkçü oyların onu tekrar desteklemesi mümkün değil.
Bence zor.
Çünkü ben de şunu duyuyorum. Meral Akşener bir kadın genel başkan olarak kadınların büyük umudu olmaya aday idi. Ama olamadı, şansını ne pahasına ne görüşme ne oluyorsa bilemem. Sonuca bakıyoruz biz, gördüğümüz o. Lütfü Türkkan'ı kamuoyu önünde açıkça kınamayarak, sadece grup başkan vekilliğinden alarak ve sanki grup başkan vekili olarak küfretmen yasaktır ama milletvekili ve parti üyesi olarak kal, o zaman küfür serbestmiş gibi bir mesaj oldu. Partiden ihraç etmeyerek. Kamuoyu önünde şehit ailesinden Selahattin Demirtaş'la yapacağınız olası kahvaltı gibi şehit bacısına gidip kahvaltıya ya ben Tanrı misafiriyim geldim çok özür dileriz deyip kamuoyunda bunu yapsaydı en az 2-3 belki 5 puan artırırdı oylarını.
Onlar sorun.
Şimdi bunu yapmadığı için özellikle kadın seçmenler şunu söylüyor. Meral Akşener bizim gözümüzde bitmiştir diyor. Ağzıyla kuş tutsa diyor. Şimdi bunları göz önüne alacaksınız.
Yani aksine o zaman oy oradan oradan oy gelmiyor, aksine oy kaybediyor.
Ama şöyle, tabii
Gidiyor tabii gidiyor. Hatta bazı anket şirketleri açıkladı. Bu olaydan sonra 1.7 oranında İYİ Parti'nin oyu düştü dedi. Daha da düşer.
şimdi toparlamaya çalışıyorlar.
Hani
Dediğiniz doğru. O sorunlar orada duruyor. Onlar yıpratıcı başlıklar. Fakat hani onu unuturuz ve şöyle bir hesap yapılıyor ya, Bu şimdi CHP'den kaçan oy nereye gidebilir? Bize gelebilir diyor. Böyle hesap yapıyorlar. Kararsızlardan işte AK Parti'ye dönüş elbette ciddi oranda olacak. Ama biz bir kısmını ikna edip döndürmesini engelleyebiliriz yine biz. Hatta biz işte daha çok böyle merkeze oturmaya çalışıyoruz diye bir tarif yapıyorlar. O çok önemli. Diyor ki merkez boş ve biz hani merkeze konumlanırsak bu mıknatıs gibi çekeriz diyor.
Peki bu isimlerle konuştuğunuzda hakikaten adayımız Ekrem İmamoğlu diyorlar mı?
Şimdi İyi Parti aynen şunu diyor sevgili Hande. Diyor ki Kılıçdaroğlu iyi, hoş adam ama Kılıçdaroğlu'yla Kılıçdaroğlu sadece CHP, HDP oylarını alır. İyi Parti'nin bile tüm oylarını alamaz. Bırakın Cumhur İttifakı'ndan üzerine koyma.
Peki Ekrem İmamoğlu'nu destekliyoruz diyorlar mı?
Bu bir sorun. Ha şöyle deniyor ki eğer herkesin üzerinde ittifak edebileceği bir isim aranıyorsa bu Ekrem İmamoğlu'dur.
Bunu diyorlar.
Evet, biz İstanbul'da bunu becerdik diyorlar. İstanbul'da bunu başardık. Ha eğer şöyle bir karar alacaksak ya hiçbir partili olmasın. Yani siyasi ki genel başkanlar olmasın dedim Meral Hanım. Ya da olacaksa istifa etsin. Şimdi aslında Kemal Bey'in önünde iki tane temel problem de var. Bir, çatı adaylığını kabul ettirebilecek mi? İki, çatı adaylığı kabul edince genel başkanı istifa edecek mi? Çünkü Meral Hanım en son Karar TV'de diyor ki, hatta net bir şekilde soruyor Taha Akyol, diyor ki seçimden sonra mı? Hayır hayır diyor. Adaylığını açıkladığı anda istifa etmelidir diyor.
Buna birbirinin kuyusunu kazmak denir.
Hande, yalnız bence burada bir şey var.
Ana muhalefet olmaya çalışıyor.
Ya dolayısıyla Kemal Bey mesela istifa edebilecek mi bunu?
Meral Akşener ana muhalefet olmaya çalışıyor.
Evet.
Şimdi bakın,
Peki.
Kemal Bey'in ayağını kaydırarak ana
benim gördüğüm kadarıyla
Bu ciddi bir...
muhalefet olmaya çalışıyor.
Aha.
taktiksel bir durum söz konusu.
Evet.
Burada bütün mesele şu anda bir hesap kitap yapılıyor. Kararsız oylar, özellikle AK Parti'den kararsıza geçen ve ciddi bir kesim var. Her seçimde olur. Bunların daha sonra birisi bir kesimi geri dönerdi. Hatta geçen seçimde bir kesimi MHP'ye gitti.
Çok doğru bir tespit bu.
Evet.
Evet, AKP'den ciddi bir kararsızlığa geçiş var ama bekliyorlar orada.
Ancak evet bekliyor. Şimdi burada HDP'li bir
Araf'ta bekliyorlar. Affedersin, şunu da söylüyorlar. Erdoğan'a oy verdim bütün seçimlerde ama şimdi kararsızım. Bu ekonomik politikalardan dolayı kararsızım. Hemen arkasından sormadan şunu söylüyor. Ama Kılıçdaroğlu'na vermem diyor.
Ha.
Şimdi oradan bu
şimdi
Tekrar AK
çok önemli bir
burada
Parti'ye <clears throat> dönebilir
gösterge.
taktiksel bir şey yapılıyor benim gördüğüm kadarıyla.
o.
Bu AK Parti'den kararsız olanları, yani bir akıl bunu yönetiyor bana göre. Bunları İyi Parti'de havuzlamak gibi bir strateji izliyorlar. Mesela Mersin mitinginde HDP'nin de orada güçlü bir parti olması.
İyi Parti de hesabını böyle yapıyor İsmet abi. Ya ben konuştuğumda, çok özür dilerim, ben konuştuğumda böyle yaptığı tanım tam da bu senin söylediğin.
Evet.
Yani bir stratejik akıllı şeye koymuşlar.
Evet. Yani böyle bir süreç işliyor bana göre.
Yürürlüğe koymuşlar. Biz merkeze oturacağız diyor.
Mesela Mersin mitinginde CHP ile HDP'nin yan yana gelmesi CHP açısından bir sorun değil. İyi Parti açısından sorun. Ama İyi Parti'yi dışarıya çıkarıyorsunuz.
Büyük sorun.
Ve oradaki görüntüden belki de kurtarıyorsunuz. Yani bu tamamen taktiksel bir olay olabilir.
Ama İyi Parti parti olarak, tüzel kişilik olarak katılmaz ama İyi Parti seçmenleri o mitinge gidip destek verirler.
Vatandaşlar katılır. Gider, gider.
Evet verirler.
İkincisi,
Doğru.
Peki bu kadar iddiası olan İyi Parti, böyle bir havuzlama yapan İyi Parti sizce kendi liderini mi Cumhurbaşkanı adayı olarak görmek ister?
şimdi bakın,
Yaşı daha genç, ondan sonra Ekrem İmamoğlu'nu mu Cumhurbaşkanı adayı olarak görmek ister?
şimdi burada ABD'nin esas kafasındaki esas istediği Akşener. Ancak CHP'de istediği de Kılıçdaroğlu değil,
Değil.
CHP'de genel başkanlığı değişir o
İmamoğlu.
Niye Akşener istiyor Amerika?
zaman.
Ya Amerika ta eskiden beri ilişkileri var hocam. Yani bunu bilmeyen yok ki.
Nasıl? Vardır.
Kimin? İçişleri Bakanlığı sırasında bir sürü olaylar oldu Türk.
Ya bir sürü insan bunu bilmiyordur.
Yani
Yani İçişleri Bakanlığı döneminde yaşanan bir sürü işte orduyu dinletmeden şuna buna kadar çok yazılıp çizilen, hatta o zamanki Türkiye'de operasyon yapan güçlerle ilişkisi, bir sürü olaylar vardı.
Peki böyleyse Amerikan Büyükelçisi neden CHP'ye gidiyor da İYİ Parti'ye gitmiyor?
Ama şöyle bir şey, yani Amerika için şimdi şu anda bakar, şu anda yeteri gücü yok Akşener'in. Yani diyelim ki anketlerde kaç gözüküyor? Diyelim ki CHP ile arasında hala nereden baksan bir 10 puana yakın bir fark gözüküyor.
Onlar 7 diyor.
Bazı anketlerde biraz da 7 ise de 7 büyük bir rakam, yani öyle hemen kapanacak bir rakam değil.
Onlar 7 diyor İsmet abi. Ha yani evet. Yani ve kapatırız diyorlar ama.
Amerika güçler dengesine bakar. Bir de ben bunlar son aşamada aday işte o ona kabul ettirebilecek mi falan diye tartışıyoruz. Bunu ben biraz anlamsız buluyorum şahsen. Niye? Çünkü aday onlar belirlemeyecek ki.
Kim belirleyecek?
Ya adayı bu Millet İttifakı'nın yapıştırıcısı kim?
Sen Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı Lütfü Savaş gibi düşünüyorsun herhalde.
Evet. Evet, yani bunun yapıştırıcısı, bakın bu ittifakın yapıştırıcısı HDP'yi, CHP'ye, CHP'yi İYİ Parti'ye yapan yapıştırıcı, yani bir üst akıl var o.
Evet tam onu diyecektim. <laughs>
Yapıştırıcı Abdullah Gül derse Abdullah Gül mü diyecekler?
Hayır Abdullah, evet ben iddia ediyorum. Amerika dese ki adayımız şudur, hepsi sıraya dizilirler.
Allah Allah.
Ekmeleddin İhsanoğlu'ya bir kişi hayır diyebildi mi ya?
İyi de ama Meral Akşener Abdullah Gül'ü daha önce engelledi. Gene engeller.
Hayır, Abdullah Gül olacağını sanmıyorum. Abdullah Gül'le görüşüyorlardı. Abdullah Gül için Amerikalıların da niyeti yok. Neden niyeti yok? Yani ta 2014-15'te söyledikleri bir laf var. Her şeyi altın tepside istiyor, liderlik gösteremiyor dediler.
Muharrem İnce şu anda bir yayında orada bir iddiada bulunmuş. Diyor ki Akşener'le Kılıçdaroğlu Abdullah Gül konusunda anlaştı diye bana duyumlar
Ne demek?
Ben
geliyor demiş Muharrem İnce.
Bu arada çok özür.
emin değilim.
Yani onu demişti.
Abdullah Gül tutmaz.
Ben de o kanaatte değilim ama
Ben buna bir ek yapayım.
Ha, yani
Muharrem İnce öyle bir değerlendirme yapmış.
Ben de bugün Mehmet Sevigen'le görüştüm.
O da mesela bayağı sohbet ettik. Dedi ki Kemal Bey'in kafasında kendi olmasa Abdullah Gül var.
Bakın arkadaşlar burada
Gene mi?
Ben onun güçlü bir
İkinci kez aynı şeyi dener mi Kemal
Yani vallahi
seçenek olduğunu
Kılıçdaroğlu?
akşamüstü ben yayına
zannetmiyorum.
Abdullah Gül'ü koymak demek Erdoğan'ın kazanması demektir.
gelmeden 2 saat önce konuştum.
Abdullah Gül'ü aday yaparsanız Erdoğan kazanır. Amerika'da böyle bir şey istemez.
Bu arada Temel Karamollaoğlu Cumhurbaşkanı ile görüşmesi hakkında çok geniş geniş açıklamalar yaptı. Hatta Cumhurbaşkanı'na sitem etmesine yol açacak açıklamalar yaptı ama Abdullah Gül'le görüşmesinden sonra kimsenin telefonuna çıkmadı.
Peki bununla ilgili bilgi var mı? Yani ne görüştüler, ne oldu?
O telefona çıksa <laughs> soracak ama
Soracağız. <laughs>
Ne bileyim, kulis bilgisi vardır.
Sen aradın yani.
Tabii tabii. Tabii tabii. Yani başka
Şimdi Davutoğlu da detaya girmedi.
Evet.
Genel bir görüşme, fikir teatisi dedi.
meslektaşlarımız da aradı. Onların da telefonuna çıkmadı, konuşmadı.
Abdullah Bey'i arasaydın.
Şimdi bakın geçtiğimiz haftalarda biliyorsunuz çok yoğun bir
Ona bir sor.
Evet, işte tecrübeli gazeteci böyle oluyor.
trafik oldu. Farkındasınız değil mi? Muhalefet arasında neredeyse mekik diplomasisi oldu. Her gazeteciler yorulduk biz kim kimle görüşüyor izlemekten.
Tabii herkes birbirine gitti. Evet.
Aynen.
Yani orada bir şeyler oldu. Bir hızlı bir şeyler oldu.
Bir şeyler oldu, evet.
Var mı bilen yani? Ne oldu? Bir şeyler oldu da ne oldu?
Ya oralarda yani ufaktan bir gerilim arttı. İşte çatlak mı var, Millet İttifakı'nda sorun mu oldu bilmem ne falan derken birdenbire bir mekik diplomasisine geçildi ama
Vallahi CNN'den öğreneceğiz bunu. CNN'in mottosu ilk bilen siz olun diyor yani.
ben adaylık meselesinin
Evet.
CNN'den öğreneceğiz bunu. Sizden öğreneceğiz.
biraz daha zaman alabileceğini sanıyorum muhalefetteki adaylık şeyinin. Bunu
Katılıyorum.
Evet, o biraz da onu şimdi belirleyemezler.
son dakika kararı verecek olanlar bellidir. Ben mesela bugünkü Amerikan Büyükelçisi Kılıçdaroğlu görüşmesinin bile bu çerçevede bir çalışma olduğunu sanıyorum.